Sevgili dostlar, gözden kaçırdığımız çok önemli bir konu var. İyi değerlendirmediğimiz için yaşamımızın güzelleşmediği, zenginleşmediği çok önemli bir konu var. Ve bu zamana kadar belki de hiç böyle bir şey düşünmemiş de olabiliriz ya da fark etmemiş olabiliriz. Size şimdi üç dakika içerisinde çok önemli ve değişik bir şey söyleyeceğim. Yaşamınızda ve iş hayatınızda, ister özel hayat ister iş hayatında çok başarılı olmak istiyor musunuz? O zaman çok iyi tatil yapın. Çok iyi dinlenin. Çok iyi tatil ve dinlenme sayesinde ancak çok başarılı olabilirsiniz. Peki ne demek bu? Diyorsunuz ki halbuki çok çalışmak gerekir. Doğru ama biz tatilin ve dinlenmenin ne olduğunu bilmiyoruz. Biz bunu karıştırmaya başladık. Sevgili dostlar, insanoğlu ilk defa tatile ne zaman çıkmaya başladı? Çok eski değil. Topu topu yüz yıllık bir mazisi var. O da Henry Ford sayesinde. Henry Ford dedi ki benim arabalara bu insanlar ne zaman binecekler? Devamlı çalışıyorlar. İlk tatilin başlangıcı bu. Sonra tabii Fransızlar bunu müthiş bir şekilde deniz tatiline döktüler. Fakat esasında tatil ve dinlenmek hep vardı. Tatilin İngilizcesi holiday. Holiday. Holy kutsal demek esasında. İnsanlar eğer Hristiyanlarsa pazar günü, bazı Hristiyanlar cumartesi günü, Müslümanlar cuma günü. Yani haftada bir gün. İnsanlar tatil gibi görmezlerdi onu. Yaratıcılarıyla buluşma günü, onlara şükretme günü, dua etme günü esasında. Ama insan bunu çok iyi fark etmesi lazım. Neden iş hayatınızda, özel hayatınızda çok başarılı olacağınızı tatille ilgili söyledim? Çünkü biz dinlenmeyi bilmiyoruz. Kapitalist mantığı içerisinde oradan oraya koşturarak bunu tatil zannediyoruz. Sabaha kadar içiyoruz, sarhoş oluyoruz, dans ediyoruz, etrafı dağıtıyoruz. Hiçbir şekilde işle güçle ilgilenmeden kaçmaya çalışıyoruz. Onu yapmaya çalışıyoruz, bunu yapmaya çalışıyoruz. Ya da güneşin altında sekiz saat yatıyoruz, oradan oraya koşuyoruz. No. Dinlenmek ne demek? Kendini dinlemek demek. Kendini dinlemek. Holiday, kutsal gün, kendini dinlemek demek esasında. Bu demek değil ki denize girmeyin, onu yapmayın, bunu yapmayın. Çok basit. Denize gittiniz. Güneşleneceksiniz. Bence çok önemli bir şey. Çünkü güneş çok önemli bir şeydir. Çok ciddi derecede yüksek bir enerjidir. Okey, güneşin alnında yattınız. Şu an dinleniyorsunuz. Bedeniniz dinleniyor. Aynı zamanda zihninizin de dinlenmesi lazım. Yani sessizleşmesi gerekmez mi? Evet. Vır vır vır, dır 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 oradan oraya koşarak zihninizi dinlendiremezsiniz. Biraz nefes alıp verip, sakinleştirip, her şeyin farkında olarak dinlenmeye geçersiniz. Ancak bu dinlenme aynı holiday'deki kutsallıkla buluşmak gibidir esasında. Niye? Çünkü dış dünya ile olan temas durmuştur esasında. Bedeniniz dış dünya içerisinde koşturmuyordur. Zihniniz düşünceler içerisinde oradan oraya, oradan oraya, oradan oraya dış dünyanın içerisindeki o faaliyetlerde düşünerek koşturmuyordur.
Tam anlamıyla bir dinlenme hali vardır. Dinlenme ve dinleme hali vardır. Kutsalla buluşma anı vardır. Kendi içsel dünyanıza doğru dönersiniz. Kendi kutsalınıza doğru dönmeye başlarsınız. Dış dünyayı tamamıyla artık bırakmışsınızdır. Zihninizi düşünceli bırakmışsınızdır. Kendinizi dönüyorsunuz. Peki bu ciddi derecede insanı rahatlatır. Ancak bu rahatlamanın arkasından yaşam devam edecek. Peki yaşam devam ederken bu dinlenmenin size faydası var mı? Tabii ki çok faydası var. Bedenen, sağlık açısından birçok şeyler. Ama gelin bu dinlenmeyi müthiş bir keşif halinde ile yapalım. Hani aynı dua etmek gibi sanki. Ve kendinize şunu sorun. O anda sizi rahatsız eden ya da yapmak istediğiniz hedefleriniz, düşleriniz, amaçlarınız var mı? Var. Şimdi o zaman tatil yapın ve dinlenin. Çalışmayın. Sistem sizin için çalışsın. Oluş durumunuz sizin için çalışsın. Sizin kendi içsel eviniz, kendi mabediniz, kendi kutsallığınız çalışsın. Nasıl mı? İşte anlattığım şekilde. Şimdi tatile gittiniz, dinleneceksiniz, holiday'desiniz. Kendinizi dinleyeceksiniz. Nasıl dinleyeceksiniz? Acaba ne yapsam, onu ne yapsam, bunu yapsam? Hayır. Önce bir sessizleşin. Bedeniniz yattı, güneşin altındasınız. Harika biçimde güneş vuruyor. Müthiş. Suyun sesi, denizin sesi. Harika. O da süper. Karnınız aç değil. O da süper. Harika. Çok dolu olmasın yalnız. Zihniniz hafif hafif sessizleşecek. Şimdi şunu yapmanız lazım. İşlerimi daha çok büyütmek için, düşüme ulaşmak için nereden başlamalıyım? Neler yapmalıyım? Daha farklı neler yapabilirim diye zihninize ve kendinize bir emir gibi gönderin. Aynı kendinize dua eder gibi. Daha fazla başarılı olmam için ne yapmam lazım? Nereden başlamam lazım? Hak ettiğim hayat yaşamak için ne yapmalıyım? Düşlerime ulaşmak için ne yapmalıyım? Bu problemi çözmek için ne yapmalıyım? Sorun ve durun. Aklınıza bir şeyler gelmeye başladı. Nefes alın, verin. Nefes alın, verin. Sonra tatil başlasın. Holiday, kutsal an. Dinlemek başlasın. Sessizce dinlen. Hiç cevap aramayın. Hatta hafif uyuyabilirsiniz. Aradan yirmi dakika, otuz dakika, kırk dakika, bir saat geçer. Sonra yavaş yavaş kendinize gelirsiniz.
Ve o anda her seferinde olmayabilir. Ama dikkatle bu çalışmayı yapmaya devam ederseniz çoğunluğunda hiç daha önce düşünmediğiniz, farkına varmadığınız yepyeni fikirler gelir. Fakat bu fikirler zıtlar aleminde değildir artık. Nasıl yapamayacağım, öyle olur mu, böyle olmaz mı? Anında olayı görmüş olursunuz. Anında fikir gelmiş olur. Bu kutsallığınızın, yani kutsallığınızın yüksek enerjisiyle, tutkuyla gelen fikirlerdir. Ve siz o anda yerinizde duramazsınız. Anında artık beden ve zihin onunla ilgili eyleme geçmiştir. Hiçbir çatışma olmadan, zıtlar olmadan. Müthiş bir tutkuyla. Ve siz şu anda tatildeydiniz değil mi? Siz şu anda dinleniyordunuz. Ve bir anda kendinizi o şeyin içerisinde yüksek bir enerjiyle buluşursunuz. Ve yaşam içindeki uygulamalar kolaylaşır, basitleşir. Zor gibi gözükenler elimine olmaya başlar. Ve önünüzdeki otuz dakika, kırk dakika, bir saat, iki saat inanılmaz güzel şeyler yapmaya başlarsınız. Ararsınız, yazarsınız, çizersiniz, oturursunuz. Wow! Ve hepsi akmaya başlar. Artık çevreniz, etrafınız, dünyanız sizin için aktivite olmaya başlamıştır. Bedeniniz, zihniniz artık o yönde konsantre olmaya başlamıştır. O yüzden gerçek çalışmak, iyi bir tatil, holiday, iyi bir dinlenmek, kendini dinlemekten geçer. İşte şimdi gerçekten tatil yaptınız. Şimdi gerçekten hak ettiğinizi aldınız ve şimdi onu yaşama akıtıyorsunuz. İşte budur. Yeni dünya düzeni içerisinde bunu anlamayanlar yorgunlukla o tatilden gelecekler. Daha yorgun olacaksınız. Bitmedi. Daha mutsuz olacaksınız. Çünkü gene mi iş var diyeceksiniz. Ah, gene dönüyorum. Ay o gene o problemlerle baş edemeyeceğim falan dersiniz. İşte o yüzden canlı yaşa çalışmaları ve kampları yapıyorum. Gerçek bir tatil, gerçek bir dinlenme, gerçek bir tutku ve gerçek bir düşleri ortaya çıkarmanız için. Gerçek bir tatil kampı. Belli bir zaman sonra bunu öğretiyorum. Kendi başlarınıza yapmanız için. Her dakika beraber olmak için değil. Kendi başınıza yapabilmeniz için. Peki bunu gün içinde de yapabilir misiniz? Evet. Gün içinde de arasında tatile çıkın. Ne kadar çok tatil, ne kadar çok profesyonelce dinlenme, o kadar çok başarı getirir. Çok çalışmak bedensel, zihinsel olaraktan ağırlık, yük getirir. Gerçek çalışmak budur. İşte bu canlı yaşanın yoludur. Sevgimle. Canlı yaşayın, canlandırın.